Gibek! Ne oldu? Nereye götürürsün bu kudurmuşları?
Baş eğmeyi öğretmeye. Baş eğmeyi öğreteceğim.
Bak bakalım. Öğrenmiş miyim?
Tutun şunu! Tutun! Tutun şunu!
Zengin olmak ister misin?
Öğrenmiş miyim? Götürün! Götürün bunu da. Yürü! Yürü! Ne oluyor orada?
Ne olacak ki beyim? Dağda merdiven mi görmüşler?
Kaldır şunu. Haydi oyalanmayın.
Konuş.
Sarayın erzağını aldığın aktara git. Tutkun gönderdi de.
Ne var o aktarda?
Çok ama çok altın. Beni biraz koruman karşılığında.
Yürü haydi! Yürü! Yürü!
Ya göğe köle olmayı öğrenirsiniz ya da burada farelerle çürürsünüz. Ona göre dağlılar.
Yukarıdaki yılanları görünce buradaki fareleri özlemiştim zaten.
Sevimli hayvanlar aslında.
Hani sen tiksinirdin?
Oylayı görmeden önceydi.
Ben Yaman'ımı özledim. Tamam. Ağlama artık. Kavuşacaksın Yaman'a. Erlik Han'ın boğalarıyla savaşmak gerekse bile kurtulacağız bu tamadan. Gerçek göğü göreceğiz. Bozkır'da at koşturacağız. Söz.
Boşuna umutlanırsın. Göksaray'dan çıkılmaz.
Niye tünel yapmışlar o zaman? Gezmek için mi?
Tünel mi var?
Var. Ama çıkış kapalı. Geceleri kazmamız gerek.
Sen nereden bilirsin bu tüneli?
Anamla biz oradan kaçtık diye. Babam çıkışı kapattı.
Nereden bilirsin dedim Akkız.
Bilirim işte. Sormayın.
Bizden çok şey saklarsın. Eksik tegini kurtarmak için Gökben başını öldürmüşsün. Bize demedin. Çolpan Ağa'nı kurtarmak için sorguda ne diyeceğimizi biri sana dedi. Ama sen kim olduğunu demedin. Şimdi de tünelleri bilirsin, kapalı çıkışları bilirsin. Ama nereden bilirsin demezsin.
Sen her şeyi der misin Tutkun? Obaya gelip Alpagu Han'ı vurdum dediğimde Çolpan Han'la atlarınızı atlayıp gittiniz. Sabahına obaya gökler bastı. Sonra esir düştük. Hanımız çapulladığım altınlardan birini bile vermedi bize. Altınım yok dedi. Daha aç dedi. Daha hep aç. Gök ecesi dişlerimize bakarken uslu kısraklar gibi durdun. Güne seçilmek için bir ortaya çıkıp şenlendirmediğin kaldı. Kaç gündür pek tatlı davranırsın. Sanki bildiğimiz albız değil, un helvası. Ben de Tutkun'u ne kadar yanlış bilmişim, ne kadar yanlış tanımış der dururum. Ama yanlış tanımadım. Değil mi?
Ana! Desene bu bir şeyler çevirir. Ne yapayım? Limanımla kendimi ağlamaktan. Sevda başa gelince akıl Çin'e gidiyor işte.
Ne bakalım şimdi ne dolambaçlar çevirirsin sen?
Dolambaç çevirdiğim yok. Çolpan Han bizi kurtarmayınca ben de şaşırdım. Dedim ki gökte çaşıda olsun istemiştir. Küneden iyi çaşıt mı olur demiştir. Ben de o yüzden küne olmak için uğraştım.
Sana inanmam. Bizi bu tamahda bırakan han için çaşıtlık mı edeceksin?
O han sayesinde direkte senin değil de hırsız kızın cesedi asılır. Azıcık kıymet bil.
Doğru dersin. En azından bir işe yaradı. Hanımız sağ olsun. Sayesinde gökler çift başlı kurdun pençesi öldü bilirler. Önlemleri gevşetirler.
Sen de hanlarını öldüreceksin, sonra kaçacaksın. Nasıl?
Eğer işimi bozarsan.
Ben dağı da, dağlıyı da satmam. Ama sen bizi satacak mısın? Öcün için canımızı ortaya koyacak mısın? Onu merak ederim.
Merak etme. Kimse bizden şüphelenmez.
Nasıl?
Ben bu tünelden çıksam, Alpagu Han'ı Erlik Han'ın yanına yollayıp gelsem.
Kimse bizden kuşkulanmaz. Burada kilit altındayız.
Peki buradan Alpagu Han'ın odasına çıkılıp çıkılmayacağını nereden bilirsin?
Sarayda bir kaçış tüneli varsa mutfağı açılmaz elbet. Düşman gelince han kaçsın diyedir. Yanına bir yere çıkar.
İyi. Bizden kimse kuşkulanmayacaksa ben varım.
Haydi o zaman davranın. Bu gece Alpagu Han'ı tamağa yollayalım.